Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi değerli arkadaşlar, e, muzari fiille alakalı e, şimdi de biraz bir zamir ve fail bulma çalışması yapalım. Şimdi arkadaşlar mazi fiillerle alakalı e, zamirlerle konuştuktan sonra muzari fiillere gelince muzari fiillerde şu ifadeyi duymuşsunuzdur. Ef'ali hamse. Ef'ali hamseyi duymuşsunuzdur. En azından e, en azından duymuşsunuz yani. Bilmeseniz de. Şimdi arkadaşlar ef'ali hamse dediğimiz şey muzari fiillerle alakalı şu sonu nunla biten, sonları nunla biten, bakın şu yef'alani bir, tef'alani, tef'alani, tef'alani iki, yef'alune üç, tef'alune dört, bir de tef'aline beş. Etti sana beş fiil. Ef'ali hamse beş fiil demek. Yani e, saydığınızda beşten çok ama şu tef'alani, tef, şurada bakın yef'alu, yef'alani. Bu yef'alani bir, yef'alune iki. Tef'alu, tef'alani, tef'alani üç. Yef'alne yok, tef'alu yok. Tef'alani. Bakın gayipteki ile aynı. Tef'alani, tef'alani. Bunu yazmadım biraz zor diye. Tef'alani. Bakın bu da aynısı. Üsttekinin aynısı. Tef'alani, tef'alani. Bu da aynıdır. Tef'alani. E, fareyle yazılmıyor güzel. E, tef'alani. Şimdi bu üçü, şu üçü arkadaşlar aynı olduğu için bunları bir saymışlar. Bir fiil. Tamam. Şimdi o zaman yef'alani şu bir, şu iki, yef'alune iki. Bu üçü birden tek sayılıyor üç. Ee, şu dört, tef'aline şu, tef'aline bu da beş. Etti beş fiil. Şimdi arkadaşlar sonu şu bayanlar hariç, bayanlarınkisi e, biraz farklıdır. Onlar mebni kabul edilir. Yef'alne ve tef'alneyi daima şöyle bir kenarda tutun. Zaten çok kullanılmaz. Çok da bence de üzerinde de durmayın. Sadece şunu bilin. Şu yef'alne'deki nun zamirdir.
O kadarını bilin. Fetha üzere mebnidir. Bunlar değişmez. Ee, bunu bilin, bu kadar. Şimdi muzari fiilin gizli zamirini, dolayısıyla gizli failini bulmak için bir kere bu ayrımı yapmamız gerekiyordu. Nedir o? Fiil, muzari fiil iki kısımda incelenir. Ef'ali hamse ve diğerleri. Ef'ali hamse dediğimiz sonu nunla biten, şu bayan çoğullar hariç, sonu nunla biten yef'alani, yef'alune, tef'alani, tef'aline, tef'alune şeklinde sonu nunla biten fiillere ef'ali hamse denir. Bakın, şimdi burada bir cümle söyleyeceğiz. Bütün her şey net olarak ortaya çıkacak. Arkadaşlar, ef'ali hamsede, ef'ali hamsedeki bulunan yef'alani tef'alana'daki elif. Bakın mazide gene eliften bahsetmiştik. Bu tesniyelerdeki elif zamirdir ve faildir. Zamirdir ve faildir. Tamam mı? Tamam. Yef'alune, üçüncü şahıs çoğul. Yani gayip cemideki şu vav, aynı mazide de aynı şeyden bahsetmiştik. Ve tef'alune derken muhataptaki çoğuldaki şu vav nedir? Zamirdir ve faildir. Zamirdir ve faildir. Tamam mı? Tamam. Tef'aline derken müfret muhatap, yani sen bayan kalıbındaki tef'alinedeki şu ya zamirdir ve faildir. Zamirdir ve faildir. Tamam mı? Tamam. Geri kaldı ne arkadaşlar? Yef'alu, tef'alu, tef'alu, ef'alu, nef'alu. Aha, bunlarda da arkadaşlar failler, yani zamirler, fail olan zamir nedir? Gizlidir. Gizlidir. Tabi açıktan da gelebilir. Eğer açık değilse zamir, o zaman biz bunlara gizli diyoruz. Biz bunlara ne diyoruz? Gizli diyoruz. Not kabilinden de şunu da ekleyin arkadaşlar. Yef'alani, tef'alani, yef'alune, tef'alune diye zikrettiğimiz vavlar, elifler, ya zamirdir diye e, zikrettiğimiz bu fiillerle beraber, bakın not olarak yazın. Bu fiillerle beraber başka daha zamir, şey, estağfurullah, fail gelmez. Yani yef'alani efendim ta, ne diyelim yedrusani et talibani olmaz.
Eğer bir fiil ikilse, çoğulsa, efendim e, ikil ve çoğulsa, yani daha doğrusu şu zamirlerini eliftir, vav'dır, ya'dır şeklinde söylediklerimizlerden birisi ise, ef'ali hamse ise ve e, bu çoğul bayanlardan ise, onları karıştırmıyorum aslında. Ef'ali hamseden gelmişse arkadaşlar daha dışarıda fail aranmaz. Çok önemli bir ifade. Eğer ef'ali hamseden, yani fiile bitişen bir zamirle beraber fiil gelmişse dışarıda daha fail olmaz. Olmaz. Ee, bu taşıdıkları zamirler mutlak surette ne olacak? Fail olacak. Aynı şeyi fi, mazi fiil için de söylüyorum. Mazi fiilin şu tekili hariç ketebe, ketebet, müzekker müennes o tekili hariç keteba, ketebu, ketebte, ketebtuma, ketebtum, ketebti, ketebtuma, ketebtünne, ketebtu, ketebna hepsine zamir bitişmiştir. Söylemiştik az önce. Arkadaşlar onların hepsi artık dışarıda daha fail aranmayacak e, fiillerdir. O bitişen zamirler faildir. Burada yine aynı şekilde şu bitişen failler zamirdir. Ve artık dışarıda zamir e, fail aranmaz. Bu size ne kolaylık sağlayacak? Şunu. Siz eğer e, mesela okuyorsunuz yu'minune diye. İşte yu'minune e, yu'minunel kitab. Dur şuraya yazayım hatta. Bir saniye. Bakın. Şöyle silelim. Kalemi alalım. Şimdi bakınız. Mesela ne diyelim? Ee, yu'minune yu'minune el kitabe. Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an e, hakkında e, bahsediyoruz tabi. Yu'minunel kitabe. Şimdi sen bu dersi dinleyen bir talebe olarak artık şunun kitabı olmayacağını, bakın şunun kitabı olmayacağını, yani merfu olmayacağını e, hemen anlayacaksın. Neden? Çünkü hocam bu çoğul bir fiil. Çoğul bir fiillerin artık dışarıda daha faili olmaz. Burada fail şudur. Hah, şu vav.
Ama hocam fiilin fiilden sonra fail gelirdi falan diyorduk. Evet gelirdi. Fiille beraber gelmiş zaten. Ya gizli olur ya açık olur veyahut da bu şekilde zamirle gelir. İşte zamir faildir. Peki bu nedir? Kitabe. Neye inanırlar? İşte el kitabe. Bu mef'ulün bih oldu. Kitap kelimesi mef'ulün bih. Size bu kolaylığı sağlayacak. Eğer bir tesniye, bir çoğul veya zamir bitişen tekil bir kelime, bir fiil yani mazi muzari şeklinde görürseniz dışarıda efendim fail, dolayısıyla merfu okunacak bir kelime aramayacaksınız. Arkadaşlar anlatmak istediğim şeyi e, anlattım e, mı? Şu yef'alu fiilinde e, buna uygun zamir huvedir. Yani gizli olursa. Tef'alu da hiyedir. Bunlara uygun zamir neyse tef'alu ente, yani muhatap olan e, uygun olan zamirleri ef'aluya ene, nef'aluya e, nahnu, uygun fiilin uygun zamirini takdir ediyoruz gizli olduğu durumlarda. Ee, evet efendim. Evet arkadaşlar burada zaten e, şunu da söyleyelim. Ee, tamam yeter. Kafanızı karıştırmamak için bir iki şey söylemiyorum. Şimdilik bu kadarı yeter. Ee, Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.